Merhaba arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sadeleştirme ile ilgili sorularımızı çözelim ve hazırsanız başlayalım. İfadesinin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir? Hemen payı çarpanlarına ayırıyorum. X artı iki çarpı x artı üçtür. Payda ise x eksi üç çarpı x artı üçtür. Burada x artı üçler sadeleşir. Kalan ifade x artı iki bölü x eksi üçtür. En sade hali sorulmuş. X kare eksi y kareyi x eksi y, x artı y şeklinde açtım arkadaşlar. X küp eksi y küp de x eksi y çarpı x kare artı xy artı y kareye eşittir. X eksi y'ler sadeleşir ve kalan ifademiz x artı y bölü x kare artı xy artı y karedir. Yani cevabımız A'dır. En sade hali sorulmuş. Arkadaşlarım pay kısmında x kare ortaktır. X kare ortak parantezi alıyorum. X artı bir diyorum. Payda da x ortaktır. X parantezini aldım. X kare eksi bir yazdım. Şimdi şu an sadeleştirmeyeceğim arkadaşlar. X kare çarpı x artı bir bölü x kare eksi biri de çarpanlarına ayırıyorum. X eksi bir, x artı bir oldu. Ve burada sonuç x'lerden bir tanesi sadeleşti. X artı birler sadeleşti. X bölü x eksi bir oldu. Cevabımız A'dır. Dördüncü soruda en sade hali sorulmuş. Şimdi gençler pay kısmında x kare parantezini alıyorum. O zaman x kare artı x artı bir kaldı. Burayı da birin küpü şeklinde yazarsak orayı da çarpanlarına ayıralım. X eksi bir çarpı x kare artı x artı bir oldu. Burada bu ifadeler sadeleşti. X kare bölü x eksi bir kaldı. En sade hali aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlarım a küp var. Burada da dört a b var. Şimdi neler yapabiliriz? Şöyle bir düşüneyim. A parantezini almak istiyorum. A kare artı dört b kare eksi dört a b ifadesi var. Bölü aşağıda ise a kare eksi dört b kare var. Şimdi a parantezini almıştım. Burayı hatta şöyle yazalım arkadaşlar. Eksi dört a b artı dört b kare şeklinde. Daha rahat görürsünüz.
Burası gençler a eksi iki b'nin karesine eşittir. iki tane yazdım. Aşağıyı da çarpanlarına ayıralım. A eksi iki b çarpı a artı iki b olur. Bakın a eksi iki b'ler sadeleşti. Şıklara bakıyorum. A'yı dağıtmış. Biz de dağıtalım. A kare eksi iki a b bölü a artı iki b olur cevabımız. Yani B'dir. Altıncı soruda en sade hali sorulmuş. Arkadaşlarım pay kısmında A parantezine alıyorum. A kare artı iki A B artı B kare geldi. Paydası ise A artı B'nin küpüne eşittir. Şurası gençler A artı B'nin karesine eşittir. Payda da A artı B'nin küpü var. İki tane A artı B'yi sadeleştirdiğimde kalan ifade A bölü A artı B oldu. Diğer sorumuzda sadeleştireceğiz arkadaşlar. Ama önce bir düzenleyelim. A artı B'nin karesi A kare artı iki A B artı B kare eksi iki A B oldu. Bölü. Aşağıya da arkadaşlar dört parantezini alalım. A kare artı B kare oldu. Bakın şunlar gitti. Pay kısmında A kare artı B kare kaldı. Paydada ise A kare artı B kare var. Sadeleştiğinde cevabımız bir bölü dört oldu. Evet, gelelim sekizinci sorumuza. Önce şurayı çarpanlarına ayıralım arkadaşlarım. X eksi dört çarpı x artı birdir. Bölü burayı çarpanlarına ayırıyorum. X eksi altı çarpı x artı ikidir. Hayır, böyle yazamam. Hemen düzeltelim gençler. dört ile ikinin çarpımıdır. X eksi dört çarpı x artı iki olmuş oldu. Şimdi ters çevirip çarpacağım. O yüzden çarpı dedim ve şurayı çarpanlarına ayırıyorum. X eksi üç çarpı x artı iki oldu. Bölü. Geldik buraya. O da x eksi üç çarpı x artı bir oldu. Arkadaşlarım x artı birler sadeleşti. X eksi dörtler sadeleşti. X artı ikiler sadeleşti. X eksi üçler de sadeleşti ve cevabımız bir oldu. En sade hali sorulmuş. Pay kısmı arkadaşlar x eksi üçün karesidir. Bunu iki kere yazalım. Paydada ise x artı dört, x eksi üç vardır. X eksi üçler sadeleşti ve kalan ifade x eksi üç bölü x artı dört oldu. onuncu soruda ifadesi sadeleşebilir bir kesirdir diyor. Buna göre a değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar paydayı çarpanlarına ayıralım. X eksi dört, x artı dört. Burada da üst kısımda da çarpanlardan birinin x eksi dört olduğunu düşünelim. Eksi sekiz olması için buraya x artı iki yazmalıyım. Diğer bir ifade arkadaşlar, başka bir ifade.
Şöyle yazalım. X eksi dört, x artı dört diyelim. Pay kısmında çarpanlardan biri x artı dört ise bakın burada x eksi dört demiştik. Şimdi x artı dört diyorum. Eksi sekiz olması için buraya da x eksi iki demeliyim. Şimdi ilk olarak burayı düşündüm. Eğer x eksi dört, x artı iki ise burası x kare eksi iki x eksi sekiz olur. X kare artı ax eksi sekizden a'yı eksi iki buluruz. Eğer x artı dört, x eksi iki ise x kare artı iki x eksi sekizden x kare ax eksi sekizden a'yı iki bulmuş oluruz. O zaman hangisi olabilirmiş? iki. En sade hali soruluyor. Önce burayı çarpanlarına ayırıyorum arkadaşlarım. X eksi dört, x artı dört bölü. Burayı çarpanlarına ayırıyorum. X eksi dört, x eksi dört. Çünkü x eksi dördün karesidir. Çarpı diyorum. Bu kısmı ters çevirip çarpacağım arkadaşlar. O yüzden önce x kare eksi dokuz x artı yirmiyi oluşturmaya çalışacağım. X eksi dört, x eksi beş bölü. Şimdi x kare eksi yirmi beşi çarpanlarına ayırıyorum. X eksi beş, x artı beş. Şimdi x eksi beşler sadeleşti, x eksi dörtler sadeleşti, x eksi dörtler sadeleşti ve kalan ifade x artı dört bölü x artı beş oldu. Ve son sorumuz arkadaşlarım. İfadesinin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi öncelikle gençler bunu böyle dağıtırsam karşımıza şöyle bir ifade çıkıyor. X küp eksi birin küpü şeklinde. Çünkü x küp eksi birin açılımıdır oradaki ifade. Aşağıda da arkadaşlar şöyle düzenlemek istiyorum. X üzeri n çarpı x üzeri üç eksi x üzeri n vardır. Burada da x üzeri n parantezine alırsak kalan ifade x küp eksi bir olur. Çarpım durumunda olduğu için x küp eksi birler sadeleşir. Bu da bir bölü x üzeri n'yi verir. Şimdi bakıyorum böyle bir şık yok. Bu ifade aynı zamanda x üzeri eksi n'ye eşittir. Baktım cevabımız A'dır arkadaşlarım. Evet gençler, bu testimizi de tamamladık. O zaman bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.